Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Şükür biz iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir girelim bakalım kümesimize. Bugün sizlerle birlikte buraları temizleyeceğiz. Önce bir kümesimize girelim. Evet. Ne haber lan? Hı? Kuşunlarımız. Bakalım yumurtladınız mı? Bugün yumurtlamamışlar. Tavuklarımızı önce bir salalım dışarıya. Bir bahçeye, yeşilliğe bir tavuklarımız çıksın. Sonra dışarıyı temizlemeye başlarız. Evet, tavuklarımızı saldık arkadaşlar. Bayağıdır dışarı çıkmıyorlardı. Bayağı özlemişler. Cüce koşunları da saldım. Onlar da çıktılar dışarıya. Şöyle. O da çıktı dışarıya. Horozu hala içeride. Evet, şimdi şuraları bir temizleyelim. Hatta temizlemeye başlayalım. Evet, bunları yakacağız. Bunları atacağız. Yakacağız. Bunları da nerede yakacağız? Şurada yakacağız. Şunların da hepsini birazdan şuraya toplayacağım. Hepsini yakacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burayı bayağı bir temizledim. Zaten siz de izlediniz. Şu şekil 10 numara oldu. Şimdi o tarafa gideceğiz. Buradaki pislikleri de tırmıklayıp buraya çekip hepsini yakacağız birazdan.
Kaç dakika oldu? Evet arkadaşlar. Orası yandı. Bitti gibi bir şey. Ve zaten göstermiştim. Bakın burası bayağı güzel oldu ya. Hoşuma gitti yani. <coughs> Tavuklarımızın az bir şey daha dışarıda. Kümesimize girelim. Bunlar yatmışlar. Bunlar da yatmışlar. Şimdi dışarısını temizlediğimize göre sıra buraya geldi. Ama bu videoda yetişmez. Bu videoda yetiştiremeyiz. O da diğer videoya kalacak. Tavukların yemleri, suları var. Tavuklarımızın da birçoğu yatışa geçmişler. Evet. Eskiden izleyenler bilir, burada bıldırcın bakıyorduk. Burası bıldırcın mekanıydı. Tavukların hepsini burada yatıracağım. Hiç dışarıda yatmayacaklar. Bu tüneklerin hepsini kaldıracağız. Hepsi burada yatacak. Evet arkadaşlar. Civcivlere de bir bakalım. Bunlar ne yapıyorlar? Gel. Gel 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 gel. Gel. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Eğer videoyu izlediyseniz kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün de bahçeyi temizledik. Bu videomuz da bu şekilde oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.